Yan görevle devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Burada bir yan görevimiz var. Oyuncakçı böyle bir arada. Bu ağacın olduğu bölümde sol, yani şöyle yukarı bakacak olursanız solda oyuncakçımız var. Oyuncakçının içine girdiğinizde görevi alıyorsunuz.
Hey, are you all right? What happened to the toys here? They look like they're all broken.
I don't know what to do anymore. It's all over. It's all over. Jade, I'm sorry. Really. I'm so sorry.
I don't know who Jade is, but please, tell me more.
Just, who are you? What kind of person are you to try offering me any help?
Döverim ben bunu.
I'm Eve, an airborne squad member. Although that doesn't mean much right now.
An angel. And now I'm being offered help by an angel. <laughs> I guess I don't deserve more than that.
Why are you doing this? Something must have happened.
I used to have a younger sibling. But when the sky fell, she died, and I was spared. How cruel of Mother Sphere. I've always lived alone with that child's memory stick. And then I heard that there was a place called Zion. Back when we were first crossing the Great Desert, I hid the memory stick inside a teddy bear. I wanted to protect it. But I lost it when I was attacked by a Naytiba. The bear got caught in a sandstorm and was just carried away.
That's...
I've been buying the same kind of teddy bears from the scavengers out here, but it's all been for nothing. Do you see this? I've searched dozens, hundreds, but there's no sign of Jade. It's all over now. This is the punishment I deserve. Jade, I'm so, so sorry. It's all my fault. Why did I put something like that in a bear?
Ağzımdan aldım lafı.
The Great Desert. Sandstorms. A bear. Now that you mention it, I think I came across a teddy bear once. At Matrix 11's underground hideout in the Great Desert. Maybe I can check. Just in case.
There's no point. I deserve this. It's my punishment. Can't tell if it's a punishment from Mother Sphere, or maybe the work of some other gods.
Oyuncaktaki Bellekler görevi buradan alabilirsiniz. Bu şekilde başlıyor arkadaşlar. Başladıktan sonra direkt Matrix 11'e doğru yola çıkıyoruz. Şuradan hızlı seyahat Tetrapod'a gidelim. Oradan bölgemizi seçelim. Şimdi buraya da vakit kaybetmeyelim yürümeyle.
Are you ready to leave now?
Değilim. Daha çok yan görev var.
No regrets.
O yüzden bekleyeceğim. Başka bir bölgeye git. Matrix. Burada da Matris diye çevirmişler. Matrix. Ama Matris diye çevirmişler. Yapacak bir şey yok. Matrix'e gidelim. Buraya geldiğinizde de hani direkt içeri girmeyin. Buradan hızlı seyahat bölgesine gidelim. Elemanlar olacaktır. Onları indiririz. Burada da tren istasyonu lokasyonuna hızlı seyahat edelim. Direkt aşağı. İlk geldiğinizde buralar su dolu olmayabilir arkadaşlar. Ama sonrasında hikaye ilerledikçe doluyor. Burada sağdan şuradan içeri. Yolu takip ediyoruz. Soldan düz devam. Burada var galiba elemanlar. Evet. Düz devam ediyoruz. Hiçbir yere sapmadan. Bu yazıyı gördüğünüzde sola dönüyoruz. Gene dümdüz.
I didn't think I'd ever find myself back here again.
Buradan yukarı.
May the memories live on.
Buraya geldiğinizde hemen solda ayıcık yer alıyor.
İşte bir de R2 çıksa ya.
I found it. Oh. I didn't think we were going to check things like this. Let's see. Huh. There is. All right, let's take it.
Oyuncak ayıyı al. Tamamlandı. Müşteriye şimdi dönülsün mü? Evet. <coughs> Affedersiniz. Müşterinin ayısını bu şekilde bulup
Hey, this is the bear you were talking about.
What a waste of time. I'm sure angels have better things to... Huh? Jade?
There was something other than stuffing inside it. It must be Jade's memory stick, right?
Jade. Oh, Jade. I'm sorry. Thank you. Oh. <laughs> Thank you for coming back to me. <sighs> Let's go, Jade. Let's find a place where you can finally rest.
tamamlandı. Ama görev tamamlanmış değil arkadaşlar. Buradan çıkıp sağda şurada Jade'le tekrar konuşmanız gerekiyor. Jade değil. Adamın adı neydi?
Ah, Angel. I was too shaken up to say much before. You found my lost sibling. Thank you, Angel.
Rica ederim canım.
It's not much, but this is all I have left. Go on, take it.
Ne veriyorsun? Oyuncaktaki bellekler görevini bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Pofuduk ayı kostümü verdi arkadaşlar. Özel ödül. Hemen bakacak olursak. Saçlar gene dışarıda ama. <laughs> Bu görevi tamamlayarak bu kostümü de alabilirsiniz. Görev bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. İyi seyirler. Hoşça kalın.